Ve C L L Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün bir adet W iki yüz beş aracımıza teslim aldık. Aracın orijinal panjurunu söküp G T R panjur uygulaması yapacağız. Orijinal G T R panjurunu uygulayacağız arkadaşlar. Daha sonra iç mekanda şöyle orijinalleri bildiğiniz gibi tweeter kapakları boş oluyor. Havalandırmaları ışıksız oluyor. Araç A M G ışıklı havalandırma peteklerimizi takacağız. Ekranımızın büyük ekranını takacağız. on nokta yirmi beş inç CarPlay'li ve şöyle sağ tarafta gördüğünüz gibi tweeter kapaklarımız değişecek. Işıklı Burmester havalan, e, tweeterlarımız takılacak. Air ventlerimiz değişecek. Ekranımız değişecek. Dışında da işte spoiler uygulaması, bagaj üstü piyano black spoiler uygulaması gibi birkaç farklı işlemlerimiz var. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Biraz vaktimiz kısıtlı, akşam saatindeyiz. Detaylı montajını sizlere çekemeyeceğim. Kanalımda mevcut. Ee, başlıyoruz şimdi. Montajdan kısa kısa videolar sizlerle paylaşacağım. En son bitmiş halini tekrardan sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar W iki yüz beş aracımızı bitirdik. G T R panjuruna karar verdik. G T R panjurumuzu uyguladık. Gel usta. Burada bir adet piyano black orijinal spoiler uygulaması yaptık. Bu da silikonla yapışıyor aracın birebir orijinali. Aynısı öbür taraftan gelsin, sağ taraftan. Ben hemen aracın içini sizlere göstereyim. Arkadaşlar şöyle arabayı stop edelim. Işıklı tweeterlarımızın hareketi içeri doğru şu anda. Kapıları kilitlediğimizde ambiyans lambalarını da kesiyor. Şöyle ustam şu sağ tarafın tweeter'ını çeker misin? Kontağı açtığım zaman hareketli bir şekilde tweeterlarımız açılıyor ve çalışıyor. Torpido A M G yazımızı uyguladık arkadaşlar. Böyle bir orijinal söket sökete ön air ventlerimizi uyguladık. Orijinal üç renktir. Şöyle teybimizi açalım. Teybi ilk açıldığı anda biraz geç açılır ama kısa süreli kapatıp açılmaz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açılır. Orijinal söket sökete bir ürün. Kesinlikle hiçbir şey kesip biçmiyoruz. W iki yüz beş kasa Mercedes için on inç bir ekran. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızaya sahip, kablosuz CarPlay'li, sekiz çekirdek bir üründür arkadaşlar. Şu anda cihazın menüsündeyiz. Şöyle gaz kurulu diyelim. Buradan kapıların açıp kapandığını görebilirsiniz. İşte ibrelerimiz hareket eder. Şöyle mavi diyelim. Böyle buradan bunları oynatıp değiştirebilirsiniz. Burada arkadaşlar aracın kendi menüsü var.
Mercedes-Benz logolu bir şekilde açılıyor. Buradan alttan joystick'imiz çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle araç diyoruz. Araç ayarları. Ambiyans aydınlatması, renk diyoruz arkadaşlar. Şu an mavi seçeneğindeyiz. Şöyle beyaz yapıyoruz. Tüm ambiyanslarımız Twitter'larda dahil olmak üzere beyaz oluyor. Turuncu yapıyoruz. Turuncu oluyor arkadaşlar. Bunları menüden kontrol edebiliyorsunuz. Orijinal bir ürün olduğu için hemen şöyle cihazın kendi kamerasını göstereyim sizlere. Geri vites kameramız orijinal arkadaşlar. Çizgileri çevirdiğiniz zaman dinamik bir şekilde çalışır. Park sensörleri ekranda görünür eğer araçta varsa. Şöyle apps diyorum. Buradan YouTube, işte Yandex, Apple CarPlay uygulaması vesaire fotoğraflarını en sonunda ekleyeceğim arkadaşlar. Hepsini kullanıp e, güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekstra video, U S B'de video, film izleyebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. Direksiyon kumandalarımız çalışır, sesli komut çalışır arkadaşlar. Yaptığımız işlemler bunlardı. Sizler de bir gün öncesinde randevu alarak bu ürünlerin hepsini iki saat içerisinde aracınıza montajını yaptırabilirsiniz. Ücretsiz montaj imkanımız var. Tüm Türkiye'ye gönderimini de sağlıyoruz. Gönderdiğimiz zaman teknik destek bilgisini de veriyoruz arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Telefon numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bizleri YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, Google'dan Celali Tuning, Celali Garajı aratarak bulabilirsiniz. Bu araca ekstra komple renk değişimi yapabiliriz, jant yapabiliriz, işte C altmış üç body kit yapabiliriz, kolon kapaklarını değiştirebiliriz, ayak altı subwoofer uygulayabiliriz, ses sistemi vesaire her şey iş yerimizde mevcut arkadaşlar. Bunların hepsini profesyonel ustalarımız tarafından uyguluyoruz. Sizler de ulaşarak tüm detaylı bilgi ve fiyat bilgisini alabilirsiniz. Tekrardan numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.